Bugün aa, kesinlikle sesime bakmayın. <laughs> Adı neydi bunun? Horror işte aşı oynuyoruz. Evet, sesim kesinlikle bir üç yaşındaki bir kız gibi yapabilir ama ne yapayım, o öyle kaydediyor telefon. Bir dakika, he şurada şöyle. Bu arada ben bunu hiç kapkutlamayacağım. Çünkü bunu kapatmak için bir dakika beklemek gerek. <gasps> Hayır. Ha, o bir dakika ben hmm, nereye gidiyoruz? Ha bu ya daha yeni başladı. <gasps> Saklan saklan. Ah. Yes, girdik. Girdik. Aa, buraya da giriyordu biliyordu. Ha, değil mi? Selam. <laughs> Aa, bug oldu. O M G. <laughs> Ay tamam. That's not pretty good man. Aa, neyse. Don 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 don. Merry Christmas. Herkes normal avatarken o sırada ben. Merry Christmas. Last Christmas I gave you my heart and the very next day. Evet hadi açalım. Bunu boşuna aldım geldi. Bir dakika bu. Hmm, bir dakika ben, ben sadece herkesleri takip edeceğim. İnşallah ölmem. Ee, senin kız senin ben aa, pardon bu erkekmiş. Bir dakika erkek erkek e, um, Türkçem çok kötüdür. Ben bunu <laughs> takip et. Tamam bunu takip etmiyorum. Nerede lan? Lan orada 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 orada. Oradaydı, gördünüz mü yüzü? Az. Lan altıma sıçtım. <gasps> Git. Buraya geliyor. Burada. Oo. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bence. Şu mantra şarkısı benim kafamda kaldı. Çok güzel şarkı. Neyse.
This the Last Christmas I gave you my heart and the very next day. Granny. Oh, bir dakika Granny. Um, ben oraya gitmiyorum. <laughs> Hayır. Oha kapısına kapısına. He. Yok şuraya da girmiyormuş. Ya bir şey de aa buraya girmiyor. Neyse. Düşünün ki buradan geliyordur. Hayır. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir dakika lan neredeyiz? Aha. Sıçtık. O M G, O M G, O M G, O M G. Oha lan bu ne? Az önce ben düştüm. Ay ne güzelmiş. Ay kızım sen adın Dana. Neyse. Not that pretty girl. Mary's positive. Dun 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 dun. Bam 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 bam. Aa gene bir dakika lan. Um, kaç. Kaç kız kaç. <laughs> Evet bakalım nasıl herkes ölüyor. <laughs> Dana. Dana dana dana. Zaman ben Restroom Press oynarken milyonca yani tüm server tam olarak Türklerle doluydu. O neydi? Evet artık bizim şunun da az önce bir internetiyle bir şey oldu ve bir anda elevator'a teleport oldu. Aa tam bize geldi neyse. That's the pretty good man. Kızım özür dilerim. Lisa. Wait. Ne go na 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 na. They don't love you like I love you. Na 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 na. Wait.
Super, ah, Super Mario, Super Mario diyecektim. Oraya gitmeyeceğim. Neyse peki tamam. Şimdi biz bu, bu bize saldıracak. <laughs> Sıçtık. Haya yardım et bize. Haya bir iki üç yardım. Damla Nur Kara dört. <gasps> Kaç. Lan. Aha geliyor. Run, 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 run away, run away, run away. <laughs> Oh, geliyor, geliyor. Oha, görüyor musunuz onu? <gasps> Tam Damla Nur Kara dört Olga. Stop stop. Lol. Da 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 da, you castle my heart, oh yeah. Anyway, uh, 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 anyway, uh, internet, int, dan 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 dan. Ha ba şu lan çıktık. Ha be a. Yok tamam, o belli bak. Ben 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 buradayım. <gasps> Aha geliyor. Lan sıçtık. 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 Aa, sıçtık. <laughs> Lol. O M G Baldibag, O M G. Neyse biz Baldibag'la videoyu bitirelim. Bye bye herkese.